Oğlum buralar bayağı iyi lan, yarın yine gelir miyiz?
Yarın benim işim var, yarın ben gelemem.
Ne işin var?
Boş ver, anlamazsın.
Nasıl anlamayız oğlum, söylesene.
Ya oğlum anlamazsınız, ben tuvalete gidiyorum.
Oğlum buna ne oldu lan? Bir sıkıntısı mı var, sürekli gidiyor.
Vallahi bilmiyorum, bir derdi var ama.
Sen biliyor musun?
Yok.
Alo kanka, onun adını uzaklaştım. Yanına geliyorum, hemen oradayım. Tamam kanka, yoldayım, hemen geliyorum. O ne lan? O kim lan? Lan!
Sonra nasıl gittik lan? Ya Enes nereden geldin, ne oldu?
Ne oldu lan?
Oğlum şurada maskeli birini gördüm, bir tane adama vuruyordu yemin ederim.
Lan hadi lan, burada bu ormanda silah sesi bile gelmedi.
Oğlum vallahi billahi gördüm, yemin ederim vallahi billahi.
Saçmalama Enes ya.
Vurdu vurdu, adamı vurdu.
Oğlum yemin etme durduk yere lan.
Oğlum gözümün önünde vurdu ya.
Göster.
Gel gidek.
Gel. Hadi gidelim.
Bu açıktan kafayı yemiş.
Ya nerede yalan söylüyorum? Yalan borcum mu var?
Ya bırak ya bırak. Hadi gidelim.
Sana inanmamız için bir sebep söylemelisin.
Hadi oğlum kolpa atma, hadi gidelim. Yine ol. Oğlum hadi dedin, gidelim dedin, gittik. Kimse yok, ne ölü var ne katil var. Kimse yok, nasıl inanacağız, kafayı mı yedin sen?
Gözümün önünde oldu olay.
Nasıl gözünün önünde oldu? Nerede adam?
Adam beni kovaladı kovaladı.
Gittik. Nasıl kovaladı oğlum?
Delil göster, delil.
Oğlum sen çok hayal görmeye başladın. Git biraz kestir istersen.
İyi tamam uyuyayım. Ama sakın beni yalnız bırakmayın.
Yok. Oğlum bu kafayı yemiş lan.
Evet, açıklasın oğlum. Gel su falan alalım.
Su.
Evet, içecek bir şeyler alalım.
Biraz bekleyek. Uyusun tam.
Hadi Nuri su almaya gidelim.
Dur şunu şey yapalım. Enes. Uyanmıyor, hadi gidelim.
Tamam.
Neyse.
Has siktir, herkes nerede lan? Koskoca ormanda yalnız başıma kaldım. Ne yapacağım? Al başına belayı. Oo. Bu işe bak ya. Kimse yok mu? Herkes nerede? Kimse yok mu? Hey! Kimse yok mu ormanda? Neredesiniz?
Aa! Aa!
Aa! Bıçaklandım. Aa! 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 Aa!
Lan Enes.
Bana inanmamışsınız. Şimdi sıra sizde, bu acıyı çekeceksiniz.
Hayır, çekmeyeceğiz.
Çekmeyeceğiz.
İntikamını alacağız Enes.
İntikamını alacağım. Oğlum biz nereden bulacağız lan bunu?
Ne bileyim ya, yürü. Bu koku ne lan?
Pis bir kokuyor.
Enes'in bastı.
Bu ne lan? Aa, bu Enes'in bahsettiği şey değil mi lan?
Evet.
Ya doğru, kesin doğru söylüyordu.
Enes doğruyu söylemiş. Lan!
Ben gideyim elimi yüzümü yıkayayım, sen burada gizlen, tamam. Kimseye gözükme.
Tamam, dikkatli ol.
Tamam.
Lan! Lan!